Karatay TV'den herkese merhabalar. Söz Hakkı programının 3. bölümüyle bugün sizlerle birlikteyiz. Söz Hakkı programında bugün kimler bizimle olacak? Hangi topluluğumuz bize eşlik edecek programda? Tabii ki Bilgi ve Düşünce Topluluğu. Bilgi ve Düşünce Topluluğu'ndan bugün başkanımız Esma bizlerle. Esma, hoş geldin.
Hoş bulduk Reyhan.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Esma, öncelikle bize kendinden bahseder misin? Esma Özkan kimdir? Neler yapar?
Ben Esma Özkan, KTO Karatay Üniversitesi Psikoloji Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda bir yıldır Bilgi ve Düşünce Topluluğu Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Bu şekilde.
Bir yıldır yürütmekteyim dedim.
Hı hı. Evet.
Bir yıldan önceki süreçte topluluklara dahil değil miydin?
Ya şöyle, aslında ilk 2 sene çok dahil değildim. Çünkü üniversite, okul, ev, biraz daha az bir sosyal alanım vardı. Ama sonra 3. sınıfta topluluk, biz 3. sınıftayken kurulmuştu. Topluluğun etkinliklerini incelemeye başladım. Onun dışında diğer topluluklarımızın etkinliklerini incelemeye başladım. Ve dedim ki neden hani ben de bu etkinliklere katılmayayım? Bu şekilde 3. sınıfta topluluklarla tanıştım. Biraz geç bir tanışma olarak nitelendiriyorum. Çünkü 3'te tanıştık. 3'ün sonunda beklenmedik bir şekilde pandemi çıktı zaten. Hani keşke daha fazla öğrenci topluluklarıyla vakit geçirseydim diye çok ufak tefek pişmanlıklarım oldu. Ama yine de elimden geleni yapmaya çalıştım. Umarım yapabilmişimdir de. 3. sınıfta tanıştım söylediğim gibi topluluklarla ve bilgi ve düşünceyle. Hatırlıyor musun Reyhan? Biz pandemiden önce Ekim ayında sanırım 2020 yılının Ekim, 2019 yılının Ekim ayında bir bilişsel psikoloji zirvesi düzenlemiştik.
Evet.
Burada sosyal tesis binasında 10 tane farklı hoca ağırladık, 9 farklı konuda. Yani muhteşem bir zirveydi. Daha önce okulda benzeri yapılmamış olabilir. O tarz güzellikte bir zirveydi. Burası olmadı. Muhteşem bir zirveydi. Söylediğim gibi çok farklı hocaları, çok farklı konuları ağırladık biz orada. Ben o zirvenin düzenlenme aşamasında oralarda çalıştım. İşte konukları ağırlama, hocaları ağırlama, etkinlik planlama, teknik destek vesaire gibi konularda çalıştım. Ve ne kadar keyifli olduğunu fark ettim aslında. Hem birçok deneyim kazandım, hem hocalarımdan kazandığım mesleki bilgiler var. Hem insan ilişkilerim gelişti, sosyal çevrem genişledi. Böyle inanılmaz tatlı bir ortam hissettim. Bu şekilde bilgi ve düşünceyle çalışmaya başladım. Daha sonra kurucu başkan arkadaşım Nazlı'nın 4. sınıf olması sebebiyle topluluğun devretmesi gerekiyordu. Bir seçim yaptık. Bana da bir teklifte bulunmuştu, başkan olmak ister misin diye. Seçim yaptık. Ben başkan oldum. Bu şekilde bir yıl tamamladık. Geçti, güzel geçti yani.
Teşekkür ederiz. Bu arada ben de Bilgi ve Düşünce Topluluğu'nun eski kurucu yönetim kurulu üyelerinden biriyim.
Hı hı.
Bahsettiği bilgisel psikoloji zirvesinde de çokça görev aldım. Benim topluluktaki görevim gastronomi başkanıydım ben.
Hı hı.
Gastronomi başkanı ne yapar?
Tam onu soracaktım.
Tam olarak şunu yapıyordum.
Hı hı.
Gelen konukları tren garı, havalimanı, otogar, otobüs terminali, artık nereye geliyorlarsa oralarda karşılıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Araçla alıyordum konuklarımızı.
Hı hı.
Konya'nın malum biliyorsunuz etli ekmeği meşhur.
<chuckles> Süper.
Etli ekmek yemeye götürüyordum. Yemeğimi yiyordum, dönüyordum. Daha sonra benim işim bitiyordu.
Bu çok keyifli bir başkanlıkmış. <chuckles>
En keyifli başkanlık benimkiydi.
Kesinlikle. <chuckles>
Ben çok keyif aldığım bir dönemdi gerçekten.
<chuckles> Peki.
Peki Esma, sana şunu sorayım.
Hı hı.
Bir toplulukta üye olmak, etkinliklere katılmak mı? Toplulukta çalışan olmak, etkinlik düzenlemek mi? Hangisini tercih ederdin?
Ya, aslında çok güzel bir soru. Ben kesinlikle çalışan olup, etkinlik üretmek, planlamak kısmında olmayı daha çok tercih ederim. Çünkü bu konuda okulumuzun da bize çok desteği olduğunu söyleyebilirim, SKSBF'de özellikle. Bir fikirle gittiğimizde işte o nasıl geliştirilebilir ya da o durum nedir, nasıl yapılır? Bu konuda çok yardımcı olurlar. Zaten bir yönetim kurulun da oluyor senin, yani yönetim kurulu başkanlığı yaptığın bir kurulun oluyor. O kurulla da paylaşıyorsun bazı şeyleri. Hani o etkinlik planlama, insan ilişkilerini geliştirme ya da bir etkinlik nasıl planlanır, herhangi bir şekilde bir grupla nasıl iletişim kurulur? Bunlar konusunda inanılmaz beceri kazandırıyor ve ben bunların iş hayatında çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Yani ileride bir psikolog olarak çalışacağım ya da farklı bir iş yapacağım belli değil ama ne olursa olsun insanlarla çalışacağız. Bunun herkes farkında ve bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bana yani bu konuda çok büyük bir artı sağladı diyebilirim. O yüzden ben kesinlikle etkinlik planlayan tarafta olmayı tercih ederim yani.
Yani arka plandaki emeğin içerisinde olmak, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Peki, teşekkür ederiz.
Hı hı. Rica ederim.
Ben de arka planda olmayı tercih ederim.
Evet, ben de sana onu soracaktım.
Düzenleyen tarafta olmayı tercih ederdim.
Sen ve miden bunu tercih edersiniz biraz sanırım.
<laughs> Gastronomi.
<chuckles> Gastronomi.
Benim olayım o biliyorsun.
<chuckles> Evet.
Ve bu arada neredeyiz?
Neredeyiz?
Okulumuzun sosyal alanlarından birinde.
Çok güzel yer.
Etraf kafedeyiz. Edebiyat köşemizdeyiz.
Harika bir yer. Hı hı.
Genel olarak konuklarımızı burada ağırlarız.
Hı hı.
Sohbetlerimizi burada yaparız.
Hı hı.
Bugün de söz hakkında edebiyat köşemizde yapalım istedik.
Hı hı. Hı hı.
Bilgi ve Düşünce Topluluğu'nu edebiyat köşemizde ağırlayalım istedik.
Çok teşekkür ederiz. Çok naziksiniz. Edebiyattan bahsetmişken aslında bizim bir dergimiz de var. Sen de muhtemelen ilk sayısında çalışmışsındır. Bakış Açısı Dergisi. Biraz bundan bahsedebilir miyim?
Tabii ki.
Bakış Açısı Dergisi yıllık bir dergidir. Bir tarafında sanatla ilgili yazılar, resimler, söyleşiler, bir tarafında da psikolojiyle ilgili işte yazılar, söyleşiler, veriler ve resimler yer alıyor. Bu böyle bir tarafından açıldığında işte psikoloji, sonra sayfalar bir anda tersine dönmeye başlıyor. Ne oluyor falan derken arka sayfa içerisinde sanat kısmı başlıyor, psikoloji kısmı başlıyor. Böyle tatlı bir dergi. Edebiyattan bahsetmişken bunu da değinmek istedim. Böyle de bir çalışmamız var. Bu yıl sayısı da umarım bir ay içinde falan çıkacak. Böyle çalışmalarımız da devam ediyor.
Peki, başarılar diliyoruz.
Rica ederiz.
İnşallah devamlılığı olan bir dergi olur.
Ya umarım, evet. Hedeflerimiz o yönde.
Benim de yakın arkadaşlarım çalışmıştı. Çıkış aşamasına şahidim.
Evet, evet. Kesinlikle. Hı hı.
Ancak benim bir çalışmam yok kendisiyle alakalı.
<chuckles> Evet, doğrudur.
Kolisini taşıdım bir sefer.
<chuckles> O da çok tatlı bir emek.
Böyle bir desteğim varsa o kadar.
Emeğine sağlık. O da çok tatlı bir emek.
Peki Esma, Bilgi ve Düşünce Topluluğu hangi bölümlere hitap ediyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kimlere hitap ediyor? İlgi alanınız neler?
Hı hı.
Etkinliklerinizi kimler için yapıyorsunuz?
Evet. Yani aslında şöyle dediğim gibi biz, Nazan arkadaşım da psikoloji mezunu bir arkadaşım. Ben de psikoloji okuyorum. Beni tanıyan insanlar diyorlar ki, aa, psikoloji topluluğu mu falan. Yani psikoloji topluluğundan ziyade biz aslında üniversiteyi keyifli yaşamak isteyen, üniversite hayatında böyle tatlı anıları olmasını isteyen herkese kapımızı açıyoruz. Her öğrenci arkadaşımıza kapımız açık. Herhangi bir bölüm sınırlaması, fakülte sınırlaması yok. Biz mesela psikoloji zirvesi yaptık ama biz tabu turnuvası da yaptık. Biz psikolog bir hocayla online söyleşi yapıyoruz ama MasterChef finalisti Ekin Eylem Ulaş'ı da ağırladık mesela. Bunlarla herhangi bir kitle sınırlaması yoktu ve katılan herkes de çok keyif aldı. Bizim de en büyük hedefimiz o. Bu geri dönüşler beni çok mutlu ediyor. Bu şekilde herkese kapımız açık yani.
Peki lojistik yönetimi bölümü için bir uygulamalı tır dersi alır mıyız?
<chuckles> <chuckles> Neden olmasın?
Olabilir mi?
<chuckles> Şu an böyle bir talep aldık. Neden olmasın? <chuckles>
Yani ben sükse yaratacağına inanıyorum böyle bir etkinliğin.
Kesinlikle çok daha farklı.
Tavsiye ederim. İlk katılımcınız ben olurum.
Tabii ki. Süper. <chuckles>
Böyle diyelim, neyse buraya geçelim.
Bunu yine konuşalım.
Yapmasanız da borçlu kalmayalım şimdi kimseye.
<laughs> Tabii ki. Doğru. Bunu yine bir konuşalım.
Peki Esma, az önce de bahsettin.
Hı hı.
Ben de bazı süreçlere hakimim.
Hı hı.
Aranızda olduğum dönemlerden dolayı.
Hı hı.
Birçok etkinlik yaptınız. Birçok etkinliğin düzenleyicisi, organizatörü konumunda oldunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ya da etkinliklere katıldınız. Zirveler gerçekleştirdiniz.
Hı hı.
Bu etkinlikler arasında en unutamadığın etkinlik hangisiydi? Ya da en unutamadığın, en komik anım buydu ya da en duygusal anım buydu dediğin bir an var mı?
Hımm. Ya, aslında 1,5 senelik bir çalışma geçmişim olduğunda bunu düşündüm. Biraz böyle duygulandım şu an. Ama sanırım bu bilgisayar psikoloji zirvesi çok kapsamlı bir zirve olduğunu söylemiştim. Orada biz hocalarla gündüz burada atölyeler gerçekleştirdikten sonra akşamları da biraz vakit geçiriyorduk. O akşam oturmaları benim için çok kıymetliydi. Çünkü böyle normal arkadaşlarımız var, hocalarımız da var ve İstanbul'dan gelen hocalar, Ankara'dan gelen hocalar, böyle kıymetli hocalar. O yüzden onlarla geçirdiğimiz o vakitler benim için çok kıymetliydi. Böyle küçük anılarımı yazdığım bir defterim var. Orada böyle o resmi anlattığım bir yazım da var. Yani o yüzden o an benim için çok kıymetliydi o anlar.
O anlardan birine ben de katılmıştım.
Ya çok güzel, çok sevindim.
Biraz keyifli sohbetler oluyor.
Kesinlikle.
Hocaların hani ciddi iş alanının dışında ikili ilişki kurmadaki o alanlardan birine ben de katılmıştım.
Hah, hem ciddi hem tatlı bir alan yani. Hı hı.
Oradaki sohbetler gerçekten hani hoş oluyor.
Hı hı.
Hocaların mesleki yaklaşımlarının yanında böyle kişisel, direkt onlara odaklı sohbetler de keyifli oluyor.
Hı hı.
Gerçekten güzel insanlarla etkinlikler yaptınız. Ben de lojistik yönetimi okuyan bir arkadaşınız olarak bunu söyleyebilirim yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve biliyorsun ben de eski bir bilgi düşünceliyim. Bizim memleket burası.
Evet. Hı hı. Ben aslında onu soracaktım. Biraz da sen bahseder misin? Ben yokken neler yaptınız? <chuckles> Bu topluluk nasıl böyle güzel bir topluluk oldu?
Bu topluluk nasıl böyle palazlandı? Bilgi ve Düşünce Topluluğu, Nazan isminden bahsetmiştim.
Hı hı.
Bir ekibimiz vardı o zaman.
Hı hı.
Yakın arkadaştık.
Hı hı.
Nazan, Hamra, ben vardım.
Hı hı.
Furkan vardı, Sultan vardı, Evin vardı.
Hı hı.
Birkaç daha arkadaşımız vardı böyle.
Hı hı.
Bir arada takılıyorduk sürekli. Neler yapalım? SKS'de asistan öğrenciydim ben o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Nazan da bizimle beraberdi. Hani toplulukları görüyorduk. Biz de bir şeyler yapalım.
Hı hı.
Biz neler yapabiliriz? Biz de bir şeyler katalım öğrencilerimize gibi düşüncelere kapıldık.
Hı hı.
Neler yapalım, neler edelim? Bir topluluk kurma çabasına girdik o zaman. Büyük çaba Nazan ve Hamra'ya ait burada. Çoğunluk yükü onlar aldılar. Topluluğun adı, faaliyet alanı vesaire bunları tamamladık, oluşturduk. Daha sonra ilk etkinliklerimizden bir tebessüm ol etkinliğini gerçekleştirdik.
Hı hı.
Benim en unutamadığım etkinlik budur.
Hı hı.
Yani hayatımda da belki yaşadığım en duygusal anlardan bazıları oradadır.
Hı hı.
Bir Tebessüm Ol etkinliğinde gerçekleşmiştir. Bir Tebessüm Ol etkinliğini sen biliyorsundur gerçi ama ben yine de az bile yaşadıklarımı anlatayım sana.
Hı hı. Neler yapmıştınız? Az çok biliyorum, evet. Hı hı.
Urfalı bir arkadaşımız vardı ekipte. Şanlıurfa Siverek ilçesinde köy okulları vardı. İki tane köy okulunun çok yardıma ihtiyacı olduğunu öğrendik yaptığımız saha çalışması neticesinde.
Hı hı.
Bu köy okuluna hem eğitim hem kişisel yardımlar toparladık. Ekibimizle birlikte çıktık, esnaflarımızı dolaştık, sanayilerimizi dolaştık.
Hı hı.
Sağ olsunlar Konya esnafı bizlere çok yardımcı oldular.
Hı hı.
Hani eğitim konusunda destek verenler oldu, araç gereç konusunda verenler oldu, kıyafet, mont, ayakkabı vesaire böyle yardımları olan esnaflarımız oldu.
Hı hı. Hı
Bu etkinliği de Girişimci Liderler Topluluğu'yla birlikte yaptık.
hı.
Daha sonrasında bir otobüs insan, tabii o zaman pandemi yoktu. Bir otobüs insan, yaklaşık 40 kişiyiz. Bir otobüse doluştuk.
Hı hı.
Eşyalarımız da var. Otobüs küçük. Eşyaları ayaklarımızın altına koyuyoruz artık. Kendi çantalarımızı kucağımıza basıyoruz.
Of.
Öyle dar bir otobüste gittik ama çok keyifliydi.
Uzun bir yolculuktur ama inanılmaz keyiflidir tahmin edebiliyorum ya.
Uzun bir yolculuktu. Çok da keyifliydi.
Hı hı.
Sonuç olarak vardık Urfa'ya.
Hı hı.
Orada artık okulları ziyaret etmeye başladık.
Hı hı. Hı hı.
Yardımları yapmaya başladık. Unutamadığım bir an var. Bir çocuğumuz, yardım götürdüğümüz okuldan bir çocuk kardeşimiz.
Hı hı.
Hani hediyelerini verdik. Kitabını, kalemini, defterini verdik. Üzerini güzelce giydirdik. Boncuk gibi oldu çocuğumuz. Geldi sonra. Abi, abla niye zahmet ettiniz ya? Oradan kalktınız ta buralara kadar geldiniz. Ne gerek vardı? Çok sağ olun dedi. O çocuğun söyleminden sonra yaptığımız işin ne kadar kıymetli olduğunu anladık tekrardan.
Hı hı.
Orada güzel vakitler geçirdik. Çocuklarımızla oyunlar oynadık. Biliyorsun psikoloji bölümünden, çocuk gelişimi bölümünden arkadaşlarımız da vardı topluluğumuzda o Hani çocuklarımızla atölyeler yaptık, orada oyunlar oynadık. Halaylar çektik beraber.
Çok eğlenceli olmuş gerçekten.
Hava da çok soğuktu. Hala anılarıma baktığımda ne güzel gündü ya diye hatırlarım.
Hı hı.
Bilgi ve Düşünce Topluluğu'nun bendeki en önemli yeri de Bir Tebessüm Ol etkinliğidir.
Budur. Çok kıymetli bir etkinlik gerçekten. Elinize, emeğinize sağlık, çabanıza sağlık.
Peki Esma, bir topluluğa üye olmak, bir topluluğun yönetim kurulu başkanı olmak, organizasyonun başında olmak sana ne kattı?
Yani aslında biraz bahsettim ama şöyle toplu bir cevap vermek gerekirse, öncelikle toplu halde bir iş planlamayı, bu işin prosedürünü takip etmeyi öğrendim. Çünkü biliyorsundur belki okulumuzda mesela bir etkinlik yapacağımızda 15 gün önceden onun tüm ayrıntılarını haberdar ediyoruz ki o gün bir sorun çıkmasın, o gün işte konuk geleceğinde bu kim gibi bir sorun olmasın diye çok prosedürlü bir şekilde işliyor. Prosedürlü bir şekilde işliyor. Bu 15 gün sınırı ya da işte bir konuk nasıl davet edilir, bir konuk nasıl ağırlanır, bir toplulukla bir iş, bir insan grubuyla bir iş nasıl yürütülür? Etrafımızdaki insanlar, benim yaşıtlarım ya da üniversite arkadaşlarım nelerden hoşlanırlar? Bunların üzerine düşünmek, işte şu son dönemler şu trend oldu, biz de yapalım. Mesela bir ara şey vardı sosyal medyada, bingo şeyleri vardı ya, işte şunu yaptım, en az 3 kere bunu yaptım falan.
Evet.
Biz o zaman sosyal medya zaten pandemi olduğu için doğru düzgün pek sanal dışında bir etkinlik yapamıyorduk. Biz de onunla ilgili bir çalışma yapmıştık mesela. İşte bu etrafımızdaki insanlara ilişkin bakış açılarımızı genişletti. Söylediğim gibi bir grupla çalışmayı öğrendim. Bağlantılar kuruyorsun ister istemez. Çünkü insanlarla konuşmaya, bağlantı kurmaya devam ediyorsun. Kalp kazanıyorsun. Bu da çok güzel bir şey. İyi ki yaptınız, iyi ki öyle bir etkinlik düşündünüz, iyi ki bu hocaları ağırladınız, bana ufuk oldunuz, işte iyi ki bu ekiple çalıştım gibi çok fazla dönüş aldım. Bunlar çok tatlı. Ben bu yüzden çok mutluyum yani. Bunların bana çok büyük artıları olduğunu düşünüyorum. İyi ki Bilgi Düşünce.
Peki, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki, topluluğunuza üye olmayan arkadaşlarına seslenecek olsan, onlara bir şeyler söyleyecek olsan ne söylerdin?
Hı hı.
Topluluğuna davet eder miydin onları?
Hı hı. Yani öncelikle kesinlikle davet ederim. Çünkü herhangi bir bölüm sınırlamamız olmadığını söylemiştim. Üniversite hayatında eğlenmek isteyen, bir şeyler öğrenmek isteyen herkese kapımız sonuna kadar açık. Onlara ne söylemek isterim? Öncelikle bu geldiğinizde, topluluğumuza geldiğinizde söyleyeceğiniz her şeye saygı duyulacağını, her fikrinizin kıymetli olduğunuzu bilmenizi isterim. Ve hepinize kapımızın sonuna kadar açık olduğunu söylemek isterim. Bunlar yeterli olsun.
Peki Esma, biliyorsun Söz Hakkı programının sonuna geldik.
Hı hı. Evet. <chuckles>
Biz her programın sonunda Hadi Bizim İçin bölümü yapıyoruz.
Hı hı, takip ediyorum.
Hadi Bizim İçin bölümünde de topluluklarımızdan yaptıkları etkinliklerden birer parça istiyoruz.
Hı hı.
Bizi de etkinliklerine dahil etmelerini istiyoruz.
Hı hı.
Sizin de
Hı hı.
duyduğum demeyeyim, içinde bulunduğum bir etkinliğiniz.
Kesinlikle.
Kelime yarışması.
Hı hı.
Bilgi ve Düşünce Topluluğu'nun meşhur bir etkinliğidir.
Kelimeler soruyorlar. Eski Türkçe'de kullanılmış kelimeleri not ediyorlar, yazıyorlar, soruyorlar.
Hı hı.
Bilen öğrencilere belirli bir sayı veriyorlar. Bilen öğrencilere kitap hediye ediyorlar.
Hı hı.
Bugün kelime yarışmasında bize de yapmanızı talep edeceğiz.
Tamam, olur. Senin için seçtiğim ilk kelime intizar.
İntizar deyince benim aklıma bildiğimiz ses sanatçısı İntizar geldi ama intizar.
Hı hı. Evet.
İntizarın anlamı nedir şimdi? Acı çekmek falan öyle bir şey olabilir mi?
Yani kısmen. Hafif bir yaklaştım. Biraz daha düşün. Bence bulursun ya. Duymuşsundur belki.
Acılı İntizarı bilemedim.
Hı.
Bir ipucu verebilir misin bana?
Bir ipucu. Yani biraz şöyle söyleyeyim. Bir şeyi çok beklediğinde ne söylersin? Ya, İnşallah olur gibi bir kelime.
İnşallah.
Türkçe bir kelime.
Yok, bilemedim.
İntizar, ümit ederek beklemek demek.
Ya çok da kolaymış aslında.
Evet, ummak, ümit etmek. Belki oradan yakalarsın diye düşünmüştüm. Tamam.
Bilemedim. Neyse geçelim bunu. Devam edelim. İkinci kelimemizi alalım.
İkinci kelimemiz emel. Emel.
Emel. Emel basit oldu biraz. Emel'i biliyorum. Amaç değil mi Emel?
Evet, amaç, niyet. Belki bu şekilde.
Evet. Bildim onu. Bir dakika.
Bakalım.
Kaç kelime bilirsem kitap alacağım?
Ya üç kelime soracağım. Hadi iki tanesini bilirsen sana bir kitap hediye ederim.
Tamam.
Tamam, sana o zaman son kelimeni soruyorum. Kitapları almam bu kelimeyi bilmene bağlı.
Tamam. Bekliyorum heyecanla.
Hazır mısın? Nazenin.
Nazenin
Bir çağrışım yaptı mı?
sütlü bir tatlı bu.
Hayır, hiç alakası yok.
İçinde sütlaça da benziyor, muhallebiye de benziyor.
Hayır. <laughs> Hiç alakası yok. Sen bu arada gastronomi başkanlığının izlerini taşıyorsun şu an sanırım biraz. Hiç alakası yok.
Kayıp mı ettim yani kitabı şimdi?
Evet, nazenin kelimesinin anlamı nazlı yetiştirilen kişi demek. Yani hiçbir yemekle alakası yok maalesef. Sen kitabı kaybet ama biz şöyle bir şey yapalım. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza 3 tane kelime soracağım birazdan. Bu 3 kelimenin üçünü de bilen ilk 3 kişiye birer kitap hediye edelim. Sence nasıl fikir?
Bence de çok güzel bir fikir. Ben bilemedim.
Tamamdır.
İnşallah siz bilirsiniz.
İnşallah arkadaşlarımız bilirler. Sizler için 3 tane kelime belirledim. Bunlardan bir tanesi abis, bir tanesi alayini sema, bir tanesi de fevkalbeşer. Bu üç kelimenin üçünü de anlamlarıyla birlikte doğru yazan ilk üç kişiye birer kitap hediye edeceğiz. Böyle bir tatlı anımız olsun istedik. Bu kadar.
Bilgi ve Düşünce Topluluğundan hayatınızda bir iz, bir hatıra olsun.
Sizlere bir hatıra. Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik oldu sizin için de.
Ben teşekkür ederim. Kesinlikle, kesinlikle.
Bir hatıra bırakmış olacaksınız izleyenlerimize.
Hı hı.
Ben kaybettim ama sen arkadaşlığımıza binaen bir kitap hediye edersin diye düşünüyorum bana.
Teşekkür ederim. Hı hı. Tabii ki. Ben burada kitapların hepsini okudum ama sana sanırım bunu tavsiye ederim. Bu çok işine yarayacağını düşündüğüm bir kitap.
İlber Ortaylı'nın kaleminden Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabını Esma şu an engin bilgilerinden dolayı, Nazenin miydi?
Hı hı. <chuckles> Evet, Nazenin.
Nazenin'e sütlü tatlı dediğimden dolayı bana bu kitabı hediye etti.
<chuckles> Unutamayacaksın. <chuckles>
Esma, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Umarım hoşuna gider.
Çok büyük zevkle okuyacağım bu kitabı.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlarıma da önereceğim. Bende kalmayacak bu kitap.
Hı hı.
Kitap okunup başkalarına verilmeli.
Ben de bu görüşteyim.
Bunu da herkese söyleyelim.
Kesinlikle.
Kitaplarınızı saklamayın arkadaşlar. Verin, başkaları da okusun. Başkaları da yararlansın.
Ne kadar çok göz olursa o kadar iyi.
Evet.
Evet.
Peki Esma, kitabımı bırakayım.
Hı hı. Hı hı.
Söz Hakkı programının sonuna geldik.
Hı hı.
3. bölümünde seninle Bilgi ve Düşünce topluluğuyla beraberdik.
Hı hı.
Güzel, renkli bir yayın oldu.
Benim için de.
Bizimle olduğun için, tecrübelerini, bilgilerini bizimle paylaştığın için, programımıza renk kattığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim çağırdığınız için. Benim için de çok keyifli bir sohbet oldu. Tekrar bir gözden geçirmiş olduk. Çok güzel oldu.
Anıları tazelemiş olduk, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki. Efendim, Söz Hakkı programının 3. bölümünün Bilgi ve Düşünce topluluğuyla beraber sonuna geldik. Bizler burada çok keyifli bir sohbet yaptık. Sizler için de yayının sonunda bir etkinlik bıraktık. Cevaplarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Kitapları kaçırmayın efendim. Ve efendim ne diyoruz? Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.